Merhaba arkadaşlar, hepiniz yepyeni videoda hoş geldiniz. Ben Ecem, arkadaşım Mert.
Herkese merhaba.
Bugün Minecraft Hunger Games oynamaya çalışacağız. Niye çalışacağız diyorum? Çünkü genelde oynayamıyoruz. Muhtemelen öleceğiz bu bölümde. Başla, koş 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 koş. Koş koş seni lanet. Yanımdaki adam şey aldı, kılıç.
Oha, hiçbir şey alamadım, kaç.
Kılıç aldı Mert, arkaya Mert. Şu arkaya. Ne, ben görüyor musun? Heh, gel beni takip et dostum.
Sen durdun şimdi. Ping.
Pink. Evet, ben biraz laglıyım. Erol'un arkasından ben de Erol takip ediyorum. Geliyor musun dostum?
Arkan hemen dibindeydim. Sendeki lagdan.
I don't know anything.
Allah.
Ah, wow, ne yapıyor?
Sağa basacağım, sola bastım. <laughs> Bu kadar şeylik.
<laughs> Şurası ne? Tren istasyonu. Ne bu? Dump.
Çöplük.
Dump. Ha. Ben de diyorum bize küfür falan mı ediyorlar?
Sonuncu bile bitmiş.
<laughs> Gençler, iki eldir bana bir tanecik kılıç ya da balta ya da herhangi var mı şey? Çıkmadı.
Karpuz var, yiyen mi?
Yok, sağ ol. Şurada da bir şey yok. Şurada var.
Şuradaki fabrika, ben fabrikaya gidiyorum.
Fabrika.
Burada fabrika gibi.
Which?
Allah.
Bir adam. Bir adam görüyorum Mert. Buraya doğru geliyor. Mert, ben çıkıyorum. Biz şimdi ayrılalım. Sonra Markus, arkandayım Markus. Geliyorum Markus ama Markus.
Markus kim? Ecem, ben Kramis'e girdim ya.
Çok komik. Yemezler.
<laughs>
Yemezler.
Bir an inandın ama.
<laughs> Yok, inanmadım. Aha, adam var, adam var, adam var.
Git şuna. Bir şey olmaz.
Burayı almıştı ben.
En kötü ölürüz, bir daha baş.
<laughs> Bugün 100. kez yaptığımız gibi. Ben kendi kafama göre ilerleyeceğim. Buradan bir tepeye mi çıkmış? Ben yine yüksek yerlere çıkıp muhtemelen düşüp öleceğim. Haberin olsun.
Bence öyle yapalım.
Oh, chest. <gasps> Mert.
Ha.
Bana acil crafting table lazım. 2 tane iron, bir sürü
Ecem, Ecem, Ecem ölüyorum Ecem.
Kaç, kaç Mert kaç. Run Forest, Forest.
Kaça? Allah, Allah.
Lütfen.
Adam hack, adam hack, knockback var adam. Adamın sopasına knockback var.
Sanırım bu kadar dolaşan başka biri daha olamazdı burayı. Öldün mü?
Geberirsin inşallah.
Mert, are you dead?
Left for Dead 2. Pardon. Dead for Left 2.
Ha, okay.
Öyle bir şey.
I am sorry about you. Buraya çıkış yok galiba. Ben böyle dolaşıyorum ama.
Ben haritayı gezdim.
Çıktın mı? Çıkmadıysan bana bir şeylik yapsana. Buraya nereden giremiyoruz hatta daha doğrusu, çünkü giriş yok. Ben buradan düşersem ne olur? Direkt dead olurum.
Aa, haritanın tavanı yok.
Ben şimdi çok bir şeyler düşünüyorum. Buradan altta su da yok. Ben buradan kaldım o zaman. Ne diyelim? İyi oyundu. Başka videolarda çok çılgın şeyler yapıyorum biliyor musun?
Kesinlikle.
Elimde tabakla dolaşıyorum. Şuradan tepeye çıkacağım.
Keşke oyunda tava olsa.
Bana <laughs> kafasına kafasına.
Aynen.
Mert bana bir spikerlik yapıversene ya.
Spiker.
Ha. Şu an
Sen niye böyle bir yere çıktın?
bilmiyorum ben, heyecan olsun biraz.
Altında adam var.
Chest var mı etrafta bir baksana.
Şu biraz aşağıda chest var da onu nasıl alacağım? O yanın devamında altında.
İlerisinden
Başka? Sen tekrar şu H'ye gel.
ben şu an çok tuhaf şeyler yapıyorum.
Oradan
Neden yaptım? Aha.
buradaki şey acaba alabilir misin? Çok zor ama.
Aha.
Oradaki merdivene çık bir. Bak şurada sandık var. Şeyde, bacada.
Tamam.
Onu alabilir misin?
Bence
Şu siyah yere çıkarsan bence alabilirsin.
yani siyah yere çıkamam.
Çıkarsın bak, arkadaki beyaz var ya, ondan destek alın.
Şuradan. Şuradan zıplasam. Ah.
Heh, aynen. Epic Parkour Skills Ecem.
Peki buradan sonra zıplayıp mı? Zıpla.
Yani pek bir yararı olmadı. Kılıç olmadıktan sonra benim
Bak karşındaki şeyde de adam var, görüyor musun? Çaprazında, arkanda.
yerde var onu diyorsan şunun tepesinde var mı chest?
Çağrı Hamza.
Yok.
Ben aşağıda buz pateni yapıyorum. La la lay lay. La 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 lay.
Heh.
La lay.
Ben artık ne yapsam, aşağı mı insem hiç de istemiyorum. Ha, ben burayı sevdim. Ben burada yaşayacağım. Hayatımın, ömrümün son kalan...
Peki. Zaten Ecem 6 kişi kalmış.
Ha, kılıçla artık, kılıç olmadan daha doğrusu.
O Iron set var.
Bana sadece bir kılıç lazım.
Aynı senin gibi biri var. Ha, pardon sen misin?
<laughs>
<laughs> Ecem sana şey yazıyor. Puan 0, kazanma 0, öldürme 0, ölme 4.
Pro işte ya.
Tabii ki.
Oo, Mert, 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 Mert.
O çek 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 çek.
You are Mert, etrafımda adam var mı?
Ya beautiful. Etrafında adam var mı? Bakıyorum hemen. 5 kişi var.
Kazanırsam yalnız çok fena.
Biri o ta fabrikada şeyde senin olduğun yerde vardı ya. Bir tanesi
Ödeşme vakti bitches. I am coming.
dünyanın öbür ucunda diyebiliriz.
Yalnız ben kesin ölürüm ha. Neyse olsun.
Çağrı Hamza. Bu çocuğu alırsanız kafasında bir tek altın kask var.
Ben iyiyim ya.
Elinde de ok.
Kafalık da varmış. Ben ne kafalık giymiyorum.
Kafan şey olmasın. <laughs> Siyah olmasın.
<laughs> Mert. Mert bana bak.
Ecem o yana adam geliyor galiba.
Adam. Gelsin. Geleceği varsa göre bana şey lazım.
Şu sen misin?
Crafting. Atlayamadım. Lanet. God damn it. Crafting. I need crafting.
Crafting şeyde ortada crafting.
Kendime
Aa, o dediğim kafasında altın kasklı çocuğu öldürüyor.
ortada bir şeyler var mı? Ortaya gidiyorum çünkü.
Şey ortada işte crafting.
Adam ortada mı?
Ortaya bir de
Ortada adam var mı?
işte ortaya bulamıyorum.
<laughs> Ben nasıl bulacağım acaba? Ben direkt şu yöne doğru gidiyorum. Haritanın kenarında olduğuma göre ortada bu tarafta bir yerde olmalı.
Şura mıydı orta?
Peki bir soru daha. Golden Carrot can veriyormuş. İşte bu adam 12 13 tane şey almış yanına.
Golden Carrot almış. Bana acil crafting lazım. Kendime gidip demirden şey yapacağım. Anvil yapacağım.
Ecem. Aa, aha Iron Set'li birini öldürdü.
Zenginlik. Wow.
Bir şey diyeyim mi? Bu Iron Set'te sizi alır. 3 kişi kaldınız. Öbürü de Chain Set gibi. Tayinsiz pekmez.
Ben de Iron Set'liyim. Yani lütfen. Pro var karşında.
Tayinsiz pekmez.
Biz şimdi şey gidiyoruz değil mi?
Ecem ben ortaya bir türlü bulamadım.
Aa, bir şey gidiyoruz. Olsun, bunu koyarız. Bu güzel oldu.
Evet.
Yani en azından etrafta falan dolaştım. Tepelere çıktım. Binaların tepelerine. Ölen adamların eşyalarını topladım. Huhu. Başka pek bir şey yapmadım.
Hakikaten ben ortayı bulamadım. Düşündürücü.
Bu arada 15K olduk.
Bakalım.
15.
Evet 15.
15. 15K. Kastamonu'nun K'si. İzleyen herkese, yanımızda olan herkese çok teşekkürler arkadaşlar.
Evet.
Gerçekten. Oh, nerede? Where are they? Chain set dediğim şu.
Aa bizi başka yere ışınladı. Buradan mı başladık? Burada başlamadık baksana.
Gel hele, gel gel gel. Gel hele. Gel hele hele hele. Lilu.
Ecem sen team meme yapıyor ama sen bilirsin.
Team. Team, okay, team bro, team. Team. Time. Teame.
Bak, arkandan bıçaklayacak. Öbürü de o öbürü eşya attı buraya. Aa yakıyor. Vay.
Uuu, çok güzel. Hayır, ona git.
Senin okun var mı?
Yok.
Öbürü ok atıyor.
Atsın. Team, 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 team. No, no, no. No, no, no. Team bro, team. Ben bırakacağım, onlar kapışsın.
Hadi Ecem. Hadi.
Kapışsınlar. Gençler, kazanan benimle kapışıyor. Nasıl taktik? <laughs> Kazanan benimle. Hayır, kazanan git git git, kazanan benim. Hayır, git kazan da gel.
Ecem sen de saldırsana arada.
Hayır. Şaka. Kazanan nerede?
Ecem arkanda.
Bu. Dın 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 dın.
Ay, öbür türlü geliyor.
Kazanan benim dostum, kazanan. Hayır, kara şövalyeler herkes.
Ecem geliyor. Ecem geliyor Ecem. Ecem! Ecem! Öleceğim Ecem Ecem.
Af.
Öldü.
Bana mı? Bana mı? Hani timdik? Seni pislik lanet olası. <laughs> Kaçamadım.
Dostluk kazandı boşver.
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
Peki yine bir bölüm oldu en azından.
Aynen yani biraz şu an sinirliyim. Şu an hepsinin kafalarını... Ben kazanan demiştim. Siz uymadınız kuralıma. Ben kendimi şampiyon ilan etmek istiyorum. <laughs>
Ecem yardımcı şampiyon o zaman.
<laughs> Olsun, üçüncü olmak da bir şey. Hiç adam öldürmeden üçüncü olmak.
Evet. Benim gibi sondan 6.
Çok güzel bir duygu.
falan. Ecem bak sen de hiç adam öldürmeden deathmatch'e kaldın.
O zaman aynen. Ahmet'e meydan okuyorum. Daha iyisini yapabilir misin Ahmet?
Evet.
O zaman izleyen herkese bakalım kim yenecek. Teşekkürler diyecektim.
Ama Ahmet bizden daha iyi yaptı şimdi. Şöyle öyle de bir şey var.
Doğru. Olsun, onun hakkıydı. Çılgın müzikler. İzleyen herkese çok teşekkürler. Bu arada grafiker arıyoruz.
Hı.
Anlayanlar 11578 nolu telefon numaramdan bana ulaşabilirler.
<laughs> Yanlış söyle.
<laughs>
Skype'dan ulaşın.
Skype'tan KaraŞövalye TR şu anki ismim. Şurada gördüğünüz isim.
O şeyler.
Tamam, yeter müzik.
Şimşek. Hava çiçekleri.
Yeter.
<laughs> Ben eskiden havai fişeği hava çiçeği derdim.
Hava çiçeği peki. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.